Forex nedir? Forex İngilizce Foreign Exchange kelimelerinin kısaltmasıdır. Ülkelerin para birimlerinin değişim piyasasıdır. Yani bir ülkenin para birimi karşılığında diğer bir ülkenin para biriminin alındığı veya satıldığı piyasadır. Kelime anlamı olarak Forex döviz takası anlamına gelse de bu piyasada döviz, yani farklı ülkelerin para birimleri yanında ülkelerin endeksleri, dünyaca büyük şirketlerin hisse senetleri, altın, gümüş, petrol, kahve, buğday gibi yani ticarete konu olan neredeyse tüm ürünlerde işlem yapılmaktadır. Bütün dünyada döviz parite fiyatları bu piyasada belirlenir. Forex piyasası işlem hacmi bakımından dünyanın en büyük finansal piyasasıdır. Burada günlük işlem hacmi sekiz ila on trilyon dolar arasında değişir. Karşılaştırmanız için dünyanın en büyük borsası olan New York borsasındaki günlük işlem hacmi iki yüz milyar dolar civarındadır. İnanılmaz büyüklükteki toplam işlem hacmi Forex piyasasını dünyanın en zengin adamı veya en zengin insanlar grubunun dahi kolaylıkla manipüle edemeyeceği bir hale getirmiştir. Forex piyasasının borsa gibi piyasalardan en büyük farkı kaldıraç ve çift yönlü işlem yapabilmesidir. Kaldıraç sahip olunan düşük teminatlarla olabildiğinden daha yüksek hacimli pozisyonlar açmayı mümkün kılan finansal bir araçtır. Başka bir ifadeyle kaldıraç, yüksek hacimli pozisyonlar almak için düşük teminatları kullanma aracıdır. Çift yönlü işlemse borsada yatırımcının kar elde edebilmesi için önce o üründe alım işlemi yapması gerekir. Forex'te ise teminatınızla istediğiniz üründe hem alım hem de satım işlemi yapabilirsiniz. Bir ürünün değer kazanmasından ya da değer kaybetmesinden kar sağlayabilirsiniz. Forex piyasası diğer piyasalarda olduğu gibi tek bir merkeze bağlı değildir. Yani tezgah üstü bir piyasadır. Forex piyasası beş yirmi dört açık ve işlem yapılabilir bir piyasadır.